Değerli izleyicilerimiz, Şehirden Haberler programıyla bugün sizlere Bursa'nın Yıldırım bölgesinden sesleniyoruz ve şu anda yanımızda midyecilik sektöründe faaliyet gösteren Ahmet Bey bulunuyor. Şimdi kendisinden merak ettiğimiz tüm detaylı bilgileri hep birlikte dinleyeceğiz. Merhabalar Ahmet Bey, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkürler, iyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler de sizleri ve güzel Bursa ilimizi gördük, çok daha iyi olduk diyelim. Hepimizin sevdiği midye sektöründe faaliyet gösteriyorsunuz ama çoğumuz midyenin nasıl yapıldığını bilmiyor. Midyenin yapım aşaması nelerdir?
Midye en önemli aşamalarından bir tanesi temizliktir. Temizliğe çok dikkat edilmesi gerekiyor. İlk başta zaten midyeler gelirken ayıklanıyor. Boyları etaplarına göre ayıklandıktan sonra açım aşamasına, temizlikten sonra açım aşamasına, sonra pilav ve pişirme işi, ondan sonra da servis yapılacak konuma gelebiliyor.
Evet, aslında önemli olan iki nokta var. Birincisi temizlik, ikincisi bence pilav. Çünkü pilavın lezzeti de midyenin lezzetini belirleyen faktörlerin başında geliyor. Midye pilavı nasıl yapılır?
Midye pilavı birkaç çeşit baharat karıştırıldıktan sonra ilk başta yarım şekilde haşlanır. Ondan sonra bu pilav tekrar midye ile beraber haşlandıktan sonra midyenin kendi lezzetini pilava bırakmasıyla çok güzel bir tatla ortaya çıkar.
Evet, pilavın da özelliklerinin arasında tabii ki baharatlar bulunuyor. Baharatları yeterli ve olması gereken düzeyde kullandığımızda elimize tabii ki lezzetli midyeler çıkmış olacak ama midye yapmak tabii ki kolay bir işlem değil. Bizler daha çok hazır almayı tercih ediyoruz. Peki sizlerden kimler nasıl hizmetler alabilir?
Biz genellikle esnaflara çalışıyoruz, toptancılık yapıyoruz. Yani perakende sektöründe çalışmıyoruz. Toptancılık yaptığımız için esnaflar bize ulaşabilirler.
Evet. Bursa bölgesindeki tüm işletmeler sizin iletişim numaralarınızdan sizlerle irtibat kurabiliyorlar. Instagram üzerinden verdiğiniz bir hizmet var mıydı peki? Sosyal medya üzerinden de size ulaşılabilir mi?
Bütün Instagram hesaplarımız İnegöl Midyecisi olarak geçiyor. WhatsApp, Twitter, Facebook.
Evet değerli izleyicilerim, sizler de Bursa bölgesinde lezzetli bir midye yemek istiyorsanız gönül rahatlığıyla Ahmet Bey ile iletişime geçebilirsiniz.